İslam dininin inanç sistemi üç sac ayağı üzerine bina edilmiştir. Bunlardan birisi tevhid, diğeri nübüvvet, diğeri de ahirettir. Tevhid, nübüvvet ve ahiret. İmanın diğer şartları bu üç başlık altında, bu üç başlığın içinde mündemiştir. İnanç sisteminin nübüvvet başlığı altında bizim Allah'ın elçisi ve kulu olan Resulullah'a karşı sorumluluklarımız vardır. Kur'an-ı Azimüşşan Allah Resulü'nü bize sunarken, takdim ederken Tevbe suresinde buyurur ki Bismillah, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ aziz. Andolsun ki size sizin içinizden, yani aynen sizin gibi yiyen, içen, çarşıda pazarda dolaşan, uykusu gelen, uyuyan, uyanan, acıkan, yorulan, hüzünlenen, sevinen, yani bir beşerin sahip olduğu vasıfları barındıran, taşıyan bir elçi geldi. Buna niye özellikle vurgu yapılıyor? Sizin gibi bir elçi geldi. Başka ayetlerde "Kul innema ene beşerun mislukum" de ki ben de aynen sizin gibi bir beşerim. Vurgusunu peygambere, peygamberin ağzından niçin okutuyor Rabbimiz? Çünkü muhataplarda böyle bir durum var, böyle bir zaaf var. Onlar diyorlardı ki, evet bir peygamber bekliyorduk, bize bir peygamber gelmesine şaşırmadık biz. Fakat bize bir melek gelmiş olmalı değil miydi? İnsandan peygamber mi olur? مَا لِهَذَا الرَّسُولُ. Bu nasıl bir peygamberdir ki يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. Bizim gibi yiyor, içiyor, çarşıda, pazarda geziyor, dolaşıyor. Böyle bir peygamber olur mu? Böyle bir elçi olur mu diye itiraz ediyorlardı. Kur'an-ı Kerim de bunlara, bu itirazlara şu cevabı veriyordu. Siz melek olsaydınız size melek peygamber gelirdi. İnsan olduğunuz için insan peygamber geldi. Peki bunun arka planında yatan şey nedir?
Melek peygamber beklentisinin arka planında yatan şey aslında sorumluluktan kaçmaktır. Çünkü melek peygamber olsaydı onu örnek alma imkanı ortadan kalkmış olacaktı. Aynı boyutta yaşanmıyor ki, aynı vasıflar, aynı özellikler yok ki. Yani bir insanın meleği örnek alması imkan dahilinde olan bir şey değil ki. Dolayısıyla bu insanüstü kurtarıcı bekleme hastalığı ta ilk müşriklerden beri devam eden bir şeydir. Oysa biz insanız, bizim örnek alacağımız peygamberin de insani tarafı, yani beşer tarafı var. Beşer tarafını aşan bir de elçi oluşu var. Yuha ileyye ennema ilahukum ilahun vahid. Evet, ben de sizin gibi bir beşerim ama ben Allah'tan vahiy alıyorum. O yönüyle insanlıktan ayrışan tarafının olduğunu da görmüş oluyoruz. Ama bizi ilgilendiren onun beşer ölçüler dahilinde yaşamış olduğu hayat bizim için örneklik teşkil ediyor. Size sizin içinizden aziz bir peygamber geldi. O size karşı son derece düşkündür. Aleyhi ma anittum harisun ve sizin başınıza bir musibetin gelmesine de tahammülü yoktur. Buradaki siz hitabı bütün insanlığı içine alan bir hitaptır. Yani sadece müminlere hitap değildir bu. Mekke'de inen bu ayetler o gün yaşayan bütün insanlığı muhatap almıştı. Bugün de bugünün bütün insanlarını muhatap alan bir üsluptur. Peygamberimizin bütün insanlığın meselesini kendisine mesele ettiğini anlıyoruz. Sadece Müslümanların, ümmetin meselesiyle değil, sınırlı değil, bütün insanlığın meselesini üstlenmiş bir sorumluluk hissiyatını görüyoruz. Ve onların başına bir şey gelmesinden dolayı tahammül edemeyecek, istemiyor kimsenin başına bir şey gelsin. Hatta bu meseleyi kendisine öyle bir mesele yapmıştı ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şu ikazı diyebileceğimiz şu ayetle muhatap oldu. لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Sana ne oluyor ki ey Muhammed, iman etmiyorlar diye neredeyse kendini helak edeceksin.
Çünkü bir insanın bile akıbetinin kötü olmasını arzu etmiyordu. İnsanlığa karşı durumu bu. Yani ümmi peygamber oluşu, aslında ümmi oluşunu biz okuma yazma bilmez şeklinde yorumlarız ama bunu aşan bir tarafı vardır. Üm anne demektir. Peygamber insanlığın annesidir. Bir annenin evlatlarına karşı şefkatinin bilmem kaç kat sayısı Resul-i Ekrem Aleyhisselam'da vardır ve bütün insanlığa karşı bir anne şefkatiyle yaklaşıp insanlığın dalaletten hidayete, cehaletten bilgiye, yanlıştan doğruya, kötülükten iyiliğe, çirkinlikten güzelliğe çıkması için öylesine canhıraş bir çaba ortaya koymuş ki لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Neredeyse sen kendini helak edeceksin ey Muhammed, iman etmiyorlar, doğru yola gelmiyorlar diye bu ayete muhatap oluyor. Şimdi ayetin devamında insanlığa karşı olan bu hassasiyetine ilaveten bil mu'minine raufur rahim, müminlere karşı da son derece şefkatli ve son derece merhametlidir buyuruyor.